Efendim merhabalar, cevaplı yorumla karşınızdayım. Sizlerden gelen soruları tasnif ettim. İlk soru şöyle özetleyebiliriz. Borçlu ve bomboş bir kasayı devralacak muhalefet şayet seçimleri kazanabilirse böyle bir Türkiye'de iktidarı başarılı bir şekilde devam ettirebilirler mi? Çok kısa bir sürede terk etmek zorunda kalırlar mı diye bir soru var. Birçok korkudan sonra, yani seçimler olacak mı? Seçimler zamanında olacak mı? Demokratik ve şeffaf seçimler olacak mı? Sonuçları Erdoğan kabul edip gidecek mi? Barışçıl bir devir teslim yapılacak mı? Gibi çok uzun korkulardan sonra bir de böyle bir kabus fotoğrafı var. Hazinede döviz eksilere düşmüş durumda, borç aşmış taşmış durumda. Hepsinden daha kötüsü Beşli Çete denilen organizasyona, Erdoğan'ın doğrudan irtibatlı olduğu bu Türk oligarklara hazinenin gelecek 25-49 neyse yılı da ipotek edilmiş durumda. Yani iktidara kim gelirse gelsin döviz üstünden kullanılmayan betonlara buradan oluk oluk milyonlarca, milyarlarca euro para akıtılacak her ay. Ben çok endişeli değilim. Şundan dolayı çok endişeli değilim. Türkiye'nin kaderi bu. Türkiye daha önce de defalarca iflas etti, defalarca yerin dibine battı, IMF kapısına gitti. Ama oradan çıkmasını başarabilen dinamik bir ekonomisi var Türkiye'nin. Birincisi bir tüketim toplumu var. İkincisi Avrupa'nın hemen yanı başındayız. Oraya çok ciddi üretim yapabiliyoruz, turizm çekebiliyoruz. Türkiye doğru yönetildiğinde yavaş yavaş adım atmaya başlayacaktır. Burada muhalefetin yapması gereken şey şu, çok kısa bir şekilde iktidara geldikten sonra o çöküş fotoğrafını halka bir göstermesi gerekiyor ve çok ciddi hesap sorması gerekiyor. Bu iktisadi çöküşten dolayı çok çok ciddi hesap sorması gerekiyor. Bu kamulaştırma diye bahsettikleri beşli çeteye verilen paraların, hesapların, anlaşmaların revize edilmesi başta olmak üzere. Ben çok ümitsiz değilim. Türkiye güzel yönetildiğinde, doğru yönetildiğinde 2-3 sene içinde gerçekten çok hızlı bir şekilde toparlayabilecek bir altyapıya sahip olduğunu düşünüyor ve buna inanıyorum. Önceki videolarınızda Avrupa'daki demokrasi talebinin tabandan geldiğini, Türkiye'de ise özgürlüklerin, demokrasinin ve genel hakların tepeden, yukarıdan aşağıya doğru lütfedildiğini söylemiştiniz. Peki bu kadar yaşadığımız acı tecrübelerden sonra daha duyarlı bir halkımız olur mu? Olur.
Peki Avrupa seviyesinde duyarlı bir halkımız olur mu? Bunu mu kastediyorum? Hayır, o kadar olmaz. Bizde çok farklı korkular var. Kimlik siyaseti onun için işliyor. Aleviler Alevi sokağında yaşıyor, Sünniler işte muhafazakar sokakta, tarikatlarda, cemaatlerde, milliyetçilik sokağında yaşıyor ve bir kamplaşma var. Kürtlerin zaten dünyası ikiye bölünmüş durumda. Muhafazakar Kürtler, daha ziyade HDP çizgisinde olan Kürtler gibi. Ama burada farklı bir şey var. Evet, buradan ders çıkartacağız. Bu düşüşten mutlaka bir şeyler öğreneceğiz. Ama bu şu anlama gelmiyor. Çok fazla sorulmuş yine bu haftada. Genel tabloyu okurken hani bu umutsuzluklar, karamsarlıkları yorumlarken ama sonuç olarak karşınızda Türk toplumu var. Yani Türk toplumunu bir tarafa bırakın. Hadi Anadolu insanı tarlada işte iyi eğitim almamış vesaire diyebiliriz ama ya elitlere bakıyorum. Gerçekten oturup ağlayası geliyor insanın. Adam general olmuş. Daha sonra yetmemiş, profesör titili almış. Oklavayla çıkıyor ekranda savaş anlatıyor. Dinliyorum, ifade ettikleri sözlere bakıyorum. Yani kara cahil. Nasıl bu kadar dünyayı görmüşsün, dil öğrenmişsin, gezmişsin. Nasıl bu kadar cahil kalabildin? Nasıl bu kadar cahil kitlelere bir de cehalet pompalayabiliyorsun? Yok efendim Rusya bir tane yeni NATO işte Doğu Avrupa ülkelerinden Estonya gibi diyor mesela. Bir tanesini bombalasa, işte NATO müdahale edemese, çaresiz kalsa. Ya şu kullandıkları ifadelere bakın. Bir kere başkasının çocuklarını öldürürken ne kadar rahat ifade kullanabiliyor. Senelerce NATO üstünden, Euro üstünden maaş almış, Atatürkçülük anlatmış, Batılılaşma diye bir Atatürkçülük şeyi var, hedefi var. Tüm bunların üstüne geliyor ekranlarda size işte Estonya bombalansa oraya bir füze atılsa, yani bu cehaleti izlerken şöyle diyorum. Ya bu adam general olmuş, profesör titili vermişler buna. Bu böyle konuşabiliyorsa ben halka niye hakaret ediyorum? Ben halkı niye köşeye sıkıştırıyorum? Ben AKP seçmenini niye yerden yere vuruyorum? Bir de şunu düşündüm. Yani şu adamın yönettiği ordu Kürtlere nasıl davranmış? Bir Roboski diye bir geçmişimiz var değil mi? İşte bu adamlar Kürtleri bu ülkede yaşayamaz hale, bu ülkeden ümidini kesecek hale getiren bu zeka. Bu zekaya baktığım zaman tabii ki karamsar oluyorum. Tabii ki umutsuz oluyorum. Lakin işte ara sıra şunu söylemeye çalışıyorum. Bizim buradan çıkışımız yine orta yolda buluşup bir elitler uzlaşısıyla hareket etmek. Bakın Kılıçdaroğlu bile Ukrayna Savaşı hakkında çıkıp net bazı şeyler söyleyemiyor. Neden?
Aldığım tepkilerden görüyorum. Çünkü CHP tabanında da, işte seküler sokakta da çok çok ciddi sorunlu dünyayı okuyamama, evrensel değerleri okuyamama, küreselleşmenin artı ve eksilerini okuyamama, uluslararası kurumların rollerini okuyamama, yeknesak bir batı okuması gibi inanılmaz ön yargılar var. Ben buradan pes ettim. Buradan bazı şeyleri değiştiremeyeceğimi, ifade edemeyeceğimi gördüm. Zira prof titili almış, orduda üst düzey yöneticilik yapmış adamların dünya savaşını tetikleyebilecek ben Putin olsam diye cümleye başladığı ifadeler insanı ürpertiye sevk ediyor. Topluma bakınca şüphesiz bazı umutsuzluklar yaşıyorum, yaşamıyor değilim. Bu çok uzun soluklu bir şey. Bu çok soluklu. Burada şunu kastetmiyorum. Bir toplum inşa edelim, bir Marksist duruş, tavır sergilemiyorum ama şunu söyleyebilirim. Gerçekten dökülen bir eğitim sistemimiz var. Bekir Ağırdır bir mülakatında söylemişti. İşte dersliklerdeki, ders kitaplarındaki ifadeleri yoklamışlar. Orada diyor şöyle bir cümleye rast geldik. Küreselleşme Türk kültürünü yok etmek için icat edilmiş bir şeydir. Bunların derslik kitabına girebildiği bir ülkede toplumun burada olması, benim işte bazı reaksiyoner tepkiler almam, dünyayı sizlere anlatırken çok çok daha iyi biliyormuş gibi bazı ezberlere toslamamın kök nedenlerini yavaş yavaş görmeye başladım. Tepeden tırnağa kadar çok ciddi sorunlar var. Bu sadece seçmenle alakalı bir şey değil. Bu soruyla birlikte birçok sorunuzu aslında cevaplamış oldum. Seçim yasası değişmesine rağmen 2022'de erken seçim olabilir mi diye bir soru var. Bence olmaz artık. Birincisi, Erdoğan neden iktidarda bir gün fazla durmak varken seçime gideyim diye bakıyor. İkincisi, bu seçim yasasının netice vermesini bekliyor. Netice vermesi şu: Millet İttifakı birbirine girsin, tek aday çıkartamasınlar gibi bir sürü şey var. Farklı sorularda şu da sorulmuş. Üçüncü kez aday ola, o zaman bir sene sonra seçim olacaksa niye erken seçime gidelim? Birkaç gün önce erken seçime gidip Erdoğan'ın aday olmasına zemin hazırlayacak hamleyi niçin yapalım diye bir haklı soru var. Ben öncelikle şöyle bakıyorum. Erdoğan'ı sandıkta yenmeli muhalefet. Ona öyle bir acı yenilgi tatmalı ki Erdoğan devrini kapatabilelim. Erdoğan köşesine çekilmiş, beni aday yapmadılar, mağdur oldum, tekrar aday olacağım, bakın bunlar beceremedi gibi ifadeleri kullanmaya dermanı bile kalmamalı ve köşesinde oturup o yenilginin ağırlığıyla birlikte kafasını pencereden bile dışarıya çıkartamayacak hale gelmeli. Benim hayalimdeki Erdoğan vedası bu. Erdoğan'ın aday olmadığı, onun için muhalefetin seçim kazandığı değil. Muhtemelen böyle bir senaryo da olabilir.
Seçilemeyeceğini görürse net bir şekilde, çok radikal hamleler yapamayacağına da inanırsa o zaman böyle bir hamle de yapabilir. Soylu'yu Bahçeli'ye rağmen görevden alabilir mi? Bunları bilemeyiz arkadaşlar. Bunları bilemeyiz. Bundan sonra orada bir kırılma beklentisi arttı. %7'yi yakaladı MHP. O meclisten geçerse yolları ayrılabilir. Ayrı bir şekilde seçime gidebilir. Bu ihtimal artık masa üstünde. Olabilir mi? Olacak mı? Bu konu hakkında en ufak bir fikrim ve öngörüm yok. Çünkü bunlar öngörülemez liderler. Bunlar öngörülemez adamlar. Bundan sonra hamle yaptıktan sonra hamlelerinin ne anlama geldiğini ve bir sonraki hedeflerinin ne olabileceğini yorumlayabiliriz. Ekonomik bir modelle Millet İttifakı'nın seçmen karşısına çıkması daha mantıklı değil mi? Parlamenter sistemle geliyorlar. Halk bu parlamenter sistemden ne anlayacak ki Millet İttifakı'nın peşine düşecek diye birçok soru gelmiş. Burada şöyle yanılıyorsunuz, kısmen haklısınız, bunu ben de ifade ediyorum ama Millet İttifakı bu ekonomik iflastan çıkışı ancak parlamenter sistemle inşa edebiliriz. Çoğulcu, katılımcı, dengeli, şeffaf, dünyaya güven veren, hiç kimseyi dışlamayan, tek adam rejimini ne kredi tanımayan bir sistem inşa edeceğiz derse zaten bu ekonomiyi coşturacak olan bir model. Zaten bu dış yatırımcıları tekrar Türkiye'ye çekecek, istihdamı patlatabilecek bir model diye sunmaları gerekiyor. Evet, muhalefet güçlendirilmiş parlamenter sistemin felsefesini, teoriini anlatıncaya kadar bunları anlatması gerekiyor ve bu sistem değişikliğini de ekonomik enstrümanlarla ve gerekçelerle izah etmesi gerekiyor. İktidar değiştiğinde nasıl bir yol haritası izlemeli ki Türkiye'de çoğunluk mutlu olsun? Bu çok kolay değil. Neden değil? Bir kere bir temizlik yapılacak. En az 7-8 kişi bu soruyu sormuş. Seçimi kazandılar diyelim. Devletin her tarafında AKP'li aktörler var. Muhalefet burada bir temizlik yapmak zorunda kalmayacak mı? Kalacak. Zaten Kılıçdaroğlu da bu hafta onu söyledi. Torpille işe geldiğini, hak etmeden iş aldığını gördüğümüz, bildiğimiz aktörleri tek tek temizleyeceğiz dediler. Demek ki böyle bir ayıklama yapılacak. Bu olmak zorunda. İki nedenle olmak zorunda. Birincisi gerçekten mülakatlarla zehir gibi çocukları eleyip devletin her tarafına kendi adamlarını yaydılar. Burada büyük bir temizlik yapılmak zorunda. Peki bu temizlik yapıldığında ne olacak? Bunun sosyal yansımaları olacak. Bahsettiğimiz kitle çok geniş bir kitle. Muhafazakar sokakta bakın benim evladıma şu oldu bu oldu gibi İtirazlar, feryatlar yükselecek. Bu Millet İttifakı'na oy vermeyen kitleden gelecek bu feryat. Bu devlet içinde yapılacak olan bürokrat temizliğinin de çok şeffaf bir şekilde yapılması gerekiyor. Onların tekrar sınavlara girmesine izin verilmesi gerekiyor ve mülakatla değil, gelin bileğinizin gücüyle işinizi tekrar alabilirsiniz ifadesinin kullanması gerekiyor. Bir de AKP'li olsa bile sınavlarda çok yüksek puan almış, devlet içinde görevini çok iyi ifa eden ama üst kimliği AKP'lilik olan hiçbir bürokrata, hiçbir öğretmene, hiçbir polise de dokunulmaması gerekiyor. AKP'li olmak suç değildir. Mevcut şartlar altında bunu böyle değerlendirilmemesi ve sosyal çatışmaların o noktaya taşınmaması gerekiyor. Yani hak ederek gelmiş insanların kimliğine bakılmaması gerekiyor. Güneydoğu ve HDP ile alakalı çok fazla soru var. Tek tek hepsini okumayıp hepsine genel cevap vereceğim. Birincisi, HDP kapatılırsa 1. Bu Cumhurbaşkanlığı seçimine nasıl bir yansıması olur? Bir soru bunu sormuş. 2. Güneydoğu'da seçim güvenliği nasıl inşa edilecek ki çok haklı bir soru. 3. Partilerin oy oranlarına bu nasıl yansır? Kürt sorununa nasıl yansır diye 3 önemli soru var. Birincisinden başlayalım. Cumhurbaşkanlığı seçimine bu negatif yansır AKP adına. Bütün Kürtler, AKP karşıtı kim varsa, Erdoğan karşıtı kim aday olduysa koşarak ona aday verir. 2. Seçim güvenliği tehlikeye girer. Zira Erdoğan yeni bir yasa çıkarıyor. Bu seçim yasasında ne diyor? Partili olmayan bir müşahit başka bir partinin adına, yani başka bir partinin adına gelmiş olan müşahit, diyelim 3 kişi geldi oraya. Gelecek Partisi'nden, Saadet Partisi'nden kimse yok. Bir tane Gelecek Partili diyebiliyordu ki şu anki yürürlükte olan yasada beni Saadet müşahidi olarak yazın. Ben Saadet'e müşahitlik yapacağım. Şimdi onu tamamen kaldırıyorlar. Dolayısıyla Güneydoğu'da, köylerde, ücra yerlerde HDP'li aktörlerin müşahit olarak güvenlik rolleri çok çok üst seviyedeydi. Bu kanunun bu maddesini ağırlıklı olarak Güneydoğu için çıkarttıklarını düşünüyorum. Güneydoğu'da tamamen jandarmanın gölgesinde bir seçim vuku bulabilir ve HDP'nin orada sahada olmadığı alanda seçim güvenliği ne olur sorusu masa üstündedir. Altılı ittifak 7. partiyle HDP ile oturup seçim güvenliği, özellikle Güneydoğu'daki seçim güvenliğine ekstra bir çalıştay yapmaları gerekiyor ve orada biz bu işin altından nasıl kalkabiliriz'e hazırlık yapmaları gerekiyor.
Milletvekilleri listeleri verildikten sonra HDP kapatılırsa ne olacak? Bu da bir risk, önemli bir risk ve planlananın bu olduğu, yeni yapılan seçim yasasından planlananın bu olmuş olabileceği ihtimali ortaya çıkıyor. HDP'yi çok önceden kapatmak değil, tamamen seçim arefesinde listeler verildikten sonra sonucu açıklayıp onu sokakta bırakacak şekilde derslerine çalışmış olabilirler. Burada HDP kendisi derse çalışması gerekiyor. HDP'nin kadrolarının devam ettiği, kapatmadığı geçmişten gelen bir partisi var galiba. Onu aktifleştirecekler, onu da muhtemelen seçime sokacaklar. Oralardan önemli adayları gösterecekler gibi hamlelerin yapılması gerekiyor. Cevheri Güven'in son videosuyla alakalı çok fazla soru gelmiş. Oradaki iddiaları nasıl yorumlamamız gerekiyor? Videoyu izledim. Orada bir şu var. Seçimi kaybedeceğini kabulleneceği ve daha sonra hızlı bir şekilde iktidara gelebileceğini anlatan bir senaryo var. Bir de seçim öncesi seçim güvenliğini gölgeye düşürebilecek hamleler var. Çok büyük paralar dağıtacağı, HDP'yi kapatacağı, Güneydoğu'da seçimi tamamen güvenlik birimleriyle organize edip işte üstüne gölge düşüreceği, oralarda denetimin çok düşük seviyede olacağı gibi bir sürü şey sıralanmış. Öncelikle şunu söyleyelim, bunların hepsi vuku bulabilir. Köşeye sıkışmış ve seçilmekten başka şansı olmayan bir aktör var karşımızda. Ama bakın, o senaryoda bile dillendirilen bir şey var. Diyor ki tabanına şunu söylemeye başlayacak. Biz ilk defa seçim kaybetmiyoruz. Korkuya mahal yok. Devlet bizim elimizde. Biz buradan gitsek bile çok kısa bir sürede geleceğiz. Zira 7 Haziran'da seçimi kaybetmiştik. 1 Kasım'da öyle oyunlar oynadık ki iktidarı hemen devraldık. Yani şu net, kolay olmayacak. Böyle normal bir şekilde hiç kimse gücü size devretmeyecek. Bırakın sarayın devrini, belediye sarayını bile devretmediler. Belediye başkanlığını bile İstanbul'da devretmediler. Korkunç şeyler oldu. Bakın biz böyle anlatırken lay lay lom diye geçiyoruz ama çıktı AKP'li bir aktör dedi ki hiçbir şey olmamış olsa bile bir şeyler olmuştur. Hiçbir şey olmamış ama bir şeyler olmuştur. Ne oldu sonra? Daha öncesinde Anadolu Ajansı seçimlerin netleşeceği dakikalarda yayını durdurdu. Veri akışını durdurdu. Yok dedi veri akışı, veri akışı size. Niye? AKP kaybetmeye başladı. Sonra ne oldu? Aynı sandıktan, aynı zarftan çıkan AKP'nin kazandığı oylar geçerli sayıldı. Aynı zarftan çıkan AKP'nin kaybettiği oylar geçersiz sayıldı. Şimdi tüm bunlar İstanbul'da vuku buldu mu? Buldu. Bu adamlar demokrasi düşmanı mıdır? Demokrasi düşmanıdır. Bunu yapan YSK'lılar sonuna kadar yargılanmalı mı? İbretlik bir şekilde yargılanmalı. Peki Belediye başkanlığı seçiminde bunları yapanlar Cumhurbaşkanlığı seçiminde hiçbir şey yapmayacaklar mı? Bu önemli bir soru. Burada ellerinden geleni yapacaklardır. Onun için şunu diyoruz. Fark o kadar büyük olmalı ki. Liderler de bunu söylüyor. Burun farkıyla seçim kazanmak değil, %10, 15 fark atacağımız çalınamayacak bir seçim inşa etmemiz gerekiyor. Bakın buradan çok kötü şeyler çıkabilir. Erdoğan İstanbul seçimlerinde yaptığı ayak oyunlarının kat be kat fazlasını Cumhurbaşkanlığı seçiminde yaparsa ondan sonra neler olabileceğini o da öngöremez. Yani YSK ile Türkiye'de seçim çalmaya kalkarsanız ondan sonra ne olacağını öngöremezsiniz. Çok büyük kırılmalar vuku bulabilir. Türkiye'nin bu büyük kırılmalara gitmeden, oralara savrulmadan net bir şekilde bu yarıştan çıkabilmesi için muhalefetin sadece seçim güvenliği değil, seçim güvenliğine çalışması yetmiyor. Muhafazakar sokaktaki tüm aktörlere haddini bildirecek net bir tavır sergilemesi gerekiyor. Kılıçdaroğlu'nun yaptığı gibi bürokratlara şunu söylemesi gerekiyor. Bir milat koyduk. Bu milattan önce yaptıklarınızın çok büyük ölçüde hesabı sorulmayacak belki ama şundan sonra seçim çalmak gibi, halkı manipüle etmek gibi, hukuku askıya almak gibi hamleler yaparsanız bu topraklarda işiniz çok zor, zira biz geri adım atmayacağız tavrını sergilemeleri gerekiyor. Soruların tamamını bitiremedik. Bir kısmını daha sonra yanıtlamaya çalışacağım. Herkese mutlu bir hafta sonu diliyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.